Hâlid bin Velîd komutasında iki yüz süvari. Allah Allah, uzaktan izliyor. Amacı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı asla Mekke'ye sokmamak. Şöyle diyecek. Müslümanlar namazı çocuklarından çok sever. Bir sonraki namazla, yani öğle namazı kılınmış, bir sonraki namaz ikindi namazı. Bir sonraki namazda işlerini bitireceğiz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ikindi namazını salatul havf kıldırıyor. Yani korku namazı. Çok enteresan. bin dört yüz kişiyi ip gibi tek sıra diziyor. Hâlid bin Velid'in kalbinin titreyip çatladığı ilk hadise onları bu halde izlemesi oluyor. O yüzden de müdahale de edemiyor onlara. Onları görüyor. Onların Kabe için yaptığı kahramanlık ve fedakarlık. Şimdi onda kahramanlık latifesi çok açık değil mi? Öyle olunca aynı kendi gibi korkusuz ve kahraman birilerini gördüğünde çok etkileniyor. Öyle olunca da onlara hamle yapamıyor ve kalbinde bir çatışma başlıyor. Hala kendisinden emin değil ama onları o hale geldiğini gördüğünde muazzam bir yüreğine tohum ekilme hadisesi yaşanıyor. Öyle olunca da saldıramıyor. İşte buna en son değineceğiz. Müsbet hareket diyor Üstad Hazretleri. Müsbet hareket çok zordur. Size laf söyleyip sizi kızdırırlarken ona rağmen mülayemet göstermek çok zordur. Ama müsbet hareketin neticesi atom bombası etkisi oluşturur. Bugün biz bunu göreceğiz ve muhataplarınızın elini kolunu bağlar hale getirir. Müsbet hareket gibi bir argüman dünyada görülmemiş. Said Nursi Hazretleri'nin vefat ederkenki son vasiyetidir. Müsbet hareket ile hareket etmemiz. İnanılır gibi değil. Yani birinci Cihan Harbi'nde avcı hattında mermiden korkmayan bir adam ömrünün sonunda neden müsbet hareketi nasihat eder? Demek ki bundaki etkiyi hiçbir şeyde görmemiş. İnanılır gibi değil. Evet.